Hı hı. Okul var mı?
Okul bu.
Hı hı. Evde yok, okulda yok.
Bu da ev.
Tamam.
Tren yolumuz güzel oldu mu?
Çok güzel oldu tren yolu.
Trenimiz de gidiyor.
Evet. Hadi gitsin bakalım, treni de biraz yola çıkart.
Çuf çuf. Bakalım nereye gidiyormuş. Ne ne ma ma. Ne ne. Aa.
Neler yerleştirdin tren yoluna?
Hmm. Koyunlar, kuşlar, çimenler, kangurular, zürafalar, kuşlar, çimenler, zerralar, hmm, atlar, azotlarını, ev, ev nerede? Ev nerede?
Ev nerede?
Ev.
Hı.
Bunu düzeltir misin anne?
Düzeltirim anneciğim. O yeşil olanlar ne?
Onlar mı, şunlar mı? Çimen.
Başka şurada uzun timsah mı var orada bir de?
Evet, o timsah.
Hı.
Burada da tren gidiyor zaten.
Hı hı.
Ben diğer zürafaları da kestirip geliyorum.
Tamam.
Ama bunun, onlar onun değil ki. Hayvanlar.
Hı hı.
Diğer hayvanlar.
Hı hı.